Arkadaşlar, bugün sizlere GTA San Andreas'ın nasıl yüklendiğini göstereceğiz. Bunu tablete yükleyeceğiz. Şimdi bunu yüklemek için ben bir Aptoide diye bir dosya indirdim. Şu Aptoide diye yazılıyor. Hemen menüye giriyoruz. Google'a giriyoruz. Buraya Aptoide yazıyoruz. Arıyoruz. Burada en üstte çıkana basıyoruz. Install Aptoide Android App Store. Basıyoruz. Chrome. Neden gelmedi hala? Evet, geldi. Şimdi şuradaki 3 çizgiye basıyoruz. Homepage'e basıyoruz. Geliyor. Buradan şimdi aramaya basıyoruz. Sadece ama sadece GTA yazıyoruz ve arıyoruz. Buradan direkt karşımıza çıkıyor. Sağ taraftaki olmaz. Bu bambaşka bir şey. Bunu hiç denemeyin bile. Geri geçelim. Buradaki şurada GTA'nın hemen yanında 346 849 yazıyor. İlk baştakine tıklayın. Burada zaten fotoğraflarını görürseniz oyunun bu olduğunu öğrenirsiniz. Bakın. Hemen burada install yazıyor. Şurada. Ona basarsanız yüklenir. Ben şu an yüklemek istemiyorum çünkü yüklemiştim. Onu yüklerseniz Aptoide yüklenecek. Ama GTA yüklenmeyecek. Onu yükledikten sonra hemen kur diyeceksiniz. Önce ZArchiver'i yükleyeceksiniz. Buradan Download'a gireceksiniz. Burada Aptoide var. Ona basacaksınız. Aç diyeceksiniz. Yükle diyeceksiniz. Yükleniyor.
Mustafa yapma. Bir dakika. Yükleniyor. Bitti. Aç demiyoruz. Bitti diyoruz. Bir dakika. Evet, çıkıyoruz. Buradan hadi gel. Aptoide'e giriyoruz. Buradan aramaya basıyoruz. Sadece GTA yazıyoruz. Sadece GTA, GTA San Andreas, GTA Vice City, GTA 3, GTA 5, GTA 4 hiç uğraşmıyoruz. Aramaya basıyoruz. Git. İptal. Bir dakika. Yüklediğimde bir şey çıktı. Ona iptali basacaksınız. GTA evet çıkıyor. Buradaki tam ortadaki GTA'ya basıyoruz. Evet, fotoğraflara bakalım. Bu. Burada kur yazacak. Ona basacaksınız. O kendi kendine kuracak. Şimdi ben yüklediğim için burada aç diyor. Onun için olmaz. Oyun yüklenecek. Ve kendi kendine kuracak. Siz hiç uğraşmayacaksınız. GTA'yı açacaksınız. Ben şimdi açıyorum. Açıldığında offline diye gri bir yazı çıkacak. Ona basacaksınız. Hayır, resume değil. Start game diyeceksiniz. New game diyeceksiniz. Evet, açılıyor. Yeni oyun açtım ya. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Bunu ben kendi telefonuma da yükledim. Şu an telefondan çekiyorum. Evet, açılıyor. Bekle, hayır. Burada ok tuşu var. Ona basıyoruz. Evet, açıldı. Buradan yürüyoruz. Buradan hemen bisiklete biniyoruz. Buradan ben bunu seçeceğim. Bas Mustafa gaza.
Evet, Mustafa in. Evet. Şimdi hile yapmak için buradan çıkıyoruz. Tekrar Chrome'a girelim. Chrome'a giriyoruz. Buradan hadi bir dakika, ona basmayacağız. Arkadaşlar donuyor bu ya. Yapmamız. Hemen başka bir sekme açalım. Google'a giriyoruz. Ve büyük harflerle JC, sonra büyük harfleri kapatıyoruz. JC C Ater, büyük harfleri yazmayı unuttum. İşte boşver. Küçük harfle de yazabilirsiniz. JC C Ater San Andreas Edition indir. Bunu yazıyorsunuz. Bir dakika. Bir görsellere girdi. Bunu yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra burada en üstte Download Ater San Andreas Edition V2.2.1 APK Android App yazıyor. Ona basıyorsunuz. Yok, bu sayfa değildi. Bir dakika Mustafa. Yine dondu ya. Hı. Evet. O sayfa değilmiş. Evet. Zaten en son yapmışım. JC Ater San Andreas Edition APK parantez içinde 1.1 M parantez kapat Download Ater yazıyor. Ona basıyorsunuz. Mesela şu kalemle kitabı dolaplara koy. Evet. Bu sayfa açılıyor. Şurada bir tane yeşil renkte, mesela çek elini. Şurada yeşil renkte bir indir yazısı olacak. Ona basıyorsunuz. Bu kendi kendine indiriyor. Ondan sonra onu kuruyorsunuz. O kendi kendine kurulmuyor.
Biz kurduk.
Evet.
Hadi. Şimdi hilelere basıyorsunuz. Tanıtımı geç diyorsunuz. Burada işte bir dakika. Bunu yapmak için, şifreleri yapmak için önce GTA'dan bir bölümü geçip o evi, yani evimize girip bir tane bölüm kaydetmemiz gerekiyor. Biz bölüm kaydettik. Kurtarmak bir yapıyoruz. Hileler aktif ediliyor. Burada sınırsız para, sınırsız zırh, sınırsız para. Koşarken yorulmazsınız. Asla aranmazsınız. Taksiler nos gücüne sahip olur. Fahişeler size para öder. Ayaklanma kapalı. Saygınlık, dayanıklık, vücut kas oranı, çekicilik. Bunları fullleyelim.
Vücut yağ oranını yapmıyoruz.
Çünkü o çirkin.
Evet.
Şimdi aşağı iniyoruz. Hafif silah paketi, profesyonel silah paketi, ağır silah paketi var. Ben ağır silah paketi, minigun ağır silah paketi veriyorum. Bir de paraşütü seçiyorum. Mesela Berkan süper doktor elleme. Evet, aşağı iniyoruz. Burada tank, savaş jeti, askeri helikopter, yarış arabası, canavar araba var. Burada diğer var bir de. Şu diğerinin altında hemen bir tane sayfa çıkıyor. Ona basıyoruz. Buradan arabalar, tekneler, trenler. Ondan sonra dilediğiniz bütün şeyleri alabiliyorsunuz. Oyundaki tüm arabalar burada. İstediğiniz üstü açık araba, ondan sonra kartal, yarış arabası, petnejo, deniz botu, deniz uçağı, bisiklet, dağ bisikleti, tanker,
Yani burada her şey var. Her şey var.
savaş jeti, harç kamyonu, çekici, yani çekici böyle arabaları çekiyor. İpi var. Traktör, biçer döver var.
UFO yok.
Tren 1, tren 2, deniz botu var. Deniz uçağı var. İtfaiye arabası var. Kargo helikopteri var. Oo, daha çok var. Bakın daha çok gidiyor. Sessiz olun bakalım. Buradan bir tane seçelim.
Minibüs. Yolcu minibüsü seçelim. Evet. Ondan sonra yolcu minibüsü seçtikten sonra diğere basın. Ne olursa olsun diğere basın. Çünkü diğer yolcu otobüsüne bağlı. Buradan CJ'in evi mi yoksa Santa Maria Beach garaj açarken denize doğru bakma. Ben CJ'in evi seçiyorum. Kaydet diyoruz. Burada 25, 50, 75, 100 diye doluyor. Ondan sonra onu yaptıktan sonra oyunumuza giriyoruz. Oyunumuz açılıyor.
Buna basıyoruz yine.
Offline. Buradan
devam etmek için
Start Game'e giriyoruz. Load Game'e giriyoruz. Buradan oradaki bölüme basıyoruz. Kurtarmak 1 vardı orada. İşte ona basıyoruz. Açılıyor arkadaşlar. Efendim. Evet arkadaşlar, bir şeyim çıktı. Evet arkadaşlar, işim çıkmıştı, onun için gittim. Şimdi bakın. Paraya bakın arkadaşlar. Ve sınırsız sağlık da orada. Şimdi şöyle gelelim. Dakika. Ben şöyle çıkalım. Bir dakika mıstık.
Hızlı olmak için Burada bir şey çıkacak, koşma şeyi.
Bekle. Evet.
Buna basacağız.
Mustafa sen koşmaya bas. Asla yorulmuyorsunuz.
Telefonu
çal. Tamam.
Çabuk olmak için yüzüne kapatabilir misiniz? Kapatabilirsiniz.
Sonra şu garaja gidelim. Açıldı. Şuradan şöyle geçelim. Bakın yolcu otobüsü geldi. Az önce yoktu burada. Binelim. Mustafa bas arabaya. Evet. Buradan.
Yani.
Mustafa geriye. Evet, ileri bas. Evet arkadaşlar. Ben sevdim bu oyunu. Çok güzel bir oyun. Çok güzel. Buradan haritadan seçebilirsiniz. Hatta şuradan şu havaalanına gelip burayı seçerseniz burada garaj var. Garaja giriyorsunuz.
Biz buraları açtık.
İşte o garaja giriyorsunuz. Kocaman bir tane uçak geliyor. Hani havada uçarken gördüğümüz. İşte o uçak geliyor. Biz bütün her yerini açtık. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız. İyi günler.